Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Kanalı yeni açtım arkadaşlar. Onun dışında şimdi arkadaşlar mob farm yapacağız. Yani mob farmı zombiler için şu tarafa yapmayı planlıyorum. Ondan önce taş toplamamız gerekiyor bayağı bir. Bayağı bir taş toplamamız için de bayağı bir kazmaya gerekiyor. Ama kazmamız bayağı var. Çünkü ben bayağı kazma yaptım. Şuraya gireceğiz. Şöyle göstereyim hemen. Bir de yapabilsem. Gel olmadı. Şimdi arkadaşlar bakın burada taş toplayacağız arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ben buraları keseceğim. Biraz hızlandıracağım filan. Arkadaşlar. Evet öyle. İyi seyirler. Arkadaşlar bu arada kanalı yeni açtım arkadaşlar. İlk videom olacak. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. 50 abone de yayın açabileceğim. Abone olursanız çok sevinirim. Yani öyle. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bütün kazmalar kırıldı arkadaşlar. Ben de açlıktan yürüyemiyorum. Envanterimde bu kadar taş var. Bir de önce madenden topladığım şey vardı. Kayıtta değildim. Bu kadar arkadaşlar. Bu sandığı doldursak yeter mi farm için? Yani büyük yapacağım. Yapmayacağım aslında ama yetmezse falan diye bir daha taş toplamak istemem arkadaşlar. Hatta doldu bile ya. Yeter bence bu kadar taş. Evet ya yeter. Hiç uzatmaya gerek yok. Şimdi benim bunu nasıl yapacağım? Ben bir sandık şundan bir yemek alabilir miyim? Oh be, yürüyebilirim sonunda. <coughs> Arkadaşlar geldim. Şimdi buraya bir kapı yapmam gerek. Bak şeker farmı. Şimdi kaç tane lazım? Bir tane alsam yeter ya. Şunu sadece şuraya koyacağım. Orada boş bir şey, böyle bir yer var. Ha, buraya. Tamam. Gayet güzel oldu. Başlayabilirim bu farmını yapmaya. Şimdi kaça kaçlık yapacaktık unuttum ben bu arada arkadaşlar.
Hiç hatırlamıyorum. Onun için bir dakika. Şimdi envanterime taş. Bayağı bir taş. Yeter bu kadar bence. Şimdi basamak lazım. Taş basamak. Bir tane, 4 tane basamak yeter. Nerede 4 tane basamak? Ya ben körüm ya da yapılmıyor. Ha, burada. Yeter bu kadar. Şimdi huni ile sandık lazım. Huni ile sandığa gerek yok ki ya. Evet. Huni ile sandığı ileride yaparım. Nereye yapsam? Mob farmını bence böyle yapsam güzel olur mu ki ya? Evet ya, burayı. Bunu böyle koyacaktık arkadaşlar. 4'e 4. Böyle böyle yapacaktık. Ha, böyle böyle. Galiba böyleydi ya. Evet, böyleydi. Benim bir kazma. Kır burayı şimdi. Bir dakika la. Daha oğlum. Bir dakika arkadaşlar, çok yanlış oldu. Şimdi 1, 2, kaça kaçlık yapacaktık? Şimdi burayı da kırsam.
Arkadaşlar burası bitti böyle arkadaşlar. Şimdi duvarları yapacağım arkadaşlar. Hızlandırıyorum arkadaşlar bu arada. Çok uzun olmasın diye. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duvarları da bitirdim. Şimdi bu yandaki düz yerleri yapacağım arkadaşlar. Gene hızlandıracağım arkadaşlar çünkü uzun sürüyor. Çok uzun sürüyor. Evet, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, iki tane düz yeri bitirdim. Şimdi o son iki tane yere geçtim arkadaşlar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi burayı şey yapacağım arkadaşlar. Tuzak kapılarından sonra sulayacağım. Sonra da üst tarafı yapacağım arkadaşlar.
Hayır ya, yanlış yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hayır ya. Arkadaşlar ben yanlış yaptım. Öldüm. Dedim. Ben orayı da açık kapatmayı unutmuşum arkadaşlar. Durun orayı kapatayım hemen. <gasps> Lan oğlum. Bebe zombi. Bebe. Şimdi burayı da kapatabiliriz arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar ben bir mob doğmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar mob farm olmuş gördüğünüz üzere. Ama öncelikle benim burayı bir ışıklandırmam lazım. Pardon, dur olmadı. Oğlum. Arkadaşlar ben bunu biraz ışıklandırıp geliyorum. Arkadaşlar bitti arkadaşlar şey mob farmı. Arkadaşlar evet. Arkadaşlar ilk mob farmını öldürüyorum herkes. Arkadaşlar burada creeperlar çok sıkıntı patlıyor. Yani patlıyor dediğim patlar tabii yani. Şimdi arkadaşlar ben buraya bir şey koyacağım. Huni ile sandık da yarım basamağın üstünden huni ile sandık geçer mi acaba? Çok merak ediyorum. Ben bir deneyip geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim o huniyi koymam için öncelikle buradakilerin hepsini öldürmem lazım bir dakika. Tamam. Burayı kapattıktan sonra bakalım. Deneyeceğim olacak mı arkadaşlar? Bakmam lazım. Şimdi ben burayı da kazmam gerek. Yok, hepsini kazmam gerek yok. Şimdi burada hiç birini kazmama gerek yok. Var oğlum. Bir dakika arkadaşlar. Benim buraya eklemem lazım arkadaşlar. Tamam geliyor geliyor geliyor. Ben nasıl yapacağım arkadaşlar? Ben şöyle dışarıda yapacağım. Ben böyle koyayım arkadaşlar. Böyle koydum arkadaşlar. Ve bağlanmadı niye? Çünkü tabii bağlanmaz. Şimdi bağlandı. Gene bağlanmadı bu. Arkadaşlar bir dakika ben bunu yapayım. Arkadaşlar bağladım ben bunu. Benim bu basamağı da böyle. Burayı kapat şimdi arkadaşlar, ben burayı kapatayım.
Ya oğlum. Ama arkadaşlar bir dakika. Bu ben bir şey bunu böyle yapmam ama. Oraya mı kendi düşmeyecek bu sefer? Yani çıkan şeyler huni'den buraya da gelmez. Aman da arkadaşlar niye gelmiyor hiçbir şey? Tamam arkadaşlar, videom bu kadardı arkadaşlar. Abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni video yarın. Yeni videoda arkadaşlar buraya bir sürü coin, inek falan gidip çiftleştireceğiz. Tarla falan yapacağız. İyi günler, görüşürüz.